Zeliha Hanım maşallah sağlığı yerinde. Aklı başında. Hem evi satmayı da çok istiyor. Ben bir noter getirip vekaleti üstüme aldığımda sorun kalmayacak. Ancak senin sağlam raporu vermen gerekiyor.
Bakın, az önce de söyledim. O durumdaki bir hastaya eğer aklı başında raporu verirsem mesleğim biter. Hapse girerim.
Senin zarar görmemeni sağlayacağız doktor. Merak etme sen. Sen bir düşün. Günü geldiğinde konuşuruz.
Kübra.
Yiğit, hapisten çıkmana sevindim.
Ben de seni gördüğüme sevindim.
İyi akşamlar.
Ya teşekkür etmek istedim. Yani hapishaneye tatlı yolladın ya.
Bizde yediğinde çok beğenmiştin ondan.
İçerideyken de çok beğendim. Yani sonuçta o tatlı bana seni getirdi. Ya biliyor musun ne çok tuhaf? Ya hapisteyken herkes kendine bir hayat kurmaya çalışıyor. Ne bileyim bazıları kitap okuyor, bazıları yazı yazıyor. Sonra günler geçtikçe ben de kendime bir hayat kurdum. İçinde seninle olan bir hayat. Ya neden kızıyorsun? Ben güzel bir şey söyledim.
Yiğit, sen beni tanımıyorsun bile.
Tanıyorum. Merhametlisin. Yani ben içerideyken bile benimle ilgilendin. Üstelik cesursun. Yani sonuçta babana rağmen bunu yaptın. Kübra. Bak. Sen çok güzelsin. Yani gözlerin durgun sular gibi. Seni beğenmem çok mu garip?
Bana böyle şeyler söyleme.
Kübra hadi sallanma. Sen dışarı bu kılıkla mı çıktın?
Hırkan var üzerimde baba.
Nihayetinde geceliklesin. Mahallenin iti kopuğunu dadandıracaksın. Bir daha sakın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.